Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Plus oynayacağız. Arkadaşlar hatırlıyorsanız en son 5. geceyi bitirmiştik ve 7. gece değil de o Custom Night oynayacağız. FNAF Plus'ın Custom Night'ını oynayacağız. Bu arada arkadaşlar ben anket yapmıştım. FNAF Plus çok istenmişti. Zaten 20-20 kalmıştı. Bunu da oynadıktan sonra oyunu komple bitiriyoruz. Yani artık başka FNAF fan yapımı oyunlarını oynarız. Burada oyunun güçlerini arttırabiliyorsunuz. Yani bunu hepsini 20 yapacağım, öyle bitireceğiz. Bakalım. Kesin tek de bitiremeyeceğim ama yani bitireceğiz yani bugün bu bölüm. Hadi şunları bir 20 yapayım. Bak ağızları açıyor, görüyor musun? Bak gözleri ve ağızları açılıyor artık. İyice, iyice pandi yiyeceğiz aga. Hepsini 20 yaptım. Ve bu bölümü bitireceğim. Bak, kesin tekte bitiremem ama 30 kere ölürüz ama. Neyse başlıyorum abi direkt. Custom Night diyor. Hadi bakalım. Bu bölüm bitirek aga. Evet şimdi sadece 4 yere bakacağım. Foxy ile FNAF şeye bakmak istiyorum ben. Dur dur dur, şunu da şöyle yapayım. Tamam. Şeyde uyanmış Foxy. Tamam. Geliyorlar mı aga? Yürüme sesleri geliyor ama.
Ay anasını satayım ya.
Ay ananı avradını. Sen ne ara geldin ya? Cama tıkladığı an geliyor aga. Cama tıkladığı an geliyor. Ya bunu yine... Oo, bunu yine 20 mi yapacağız? Ya yapalım ama ya. 20-20 yapacağız. Oğlum daha 5 saniye olmadı lan, öldük hemen ama. Bir de bitireceğim diyorum. Bok bitirsin ama. Dur daha elimiz ısınmadı ya. Şimdi o ne ara geldi amına. Chica piçi yüzünden öldük. Bak geldi yine. Şunu şöyle yapabilir miyim moruk? Tamam. Gel lan artık. Hop. Tamam. Foxy çıkıyor. Şimdi biraz bekleyeceğim. Lan kapatsana ama. Gelmiş ipne. Foxy'ye bakalım. Foxy de çıkmış. İkinci. Tamam. Bonnie burada yok.
Aa, Fox Freddy de gelmiş. Bu arada. Ama şu kapıyı açmayalım bence. Aha geldi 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 geldi. Lan şunu kapa kapa kapa, ışığımız gitmesin lan. Tamam Foxy. Ne oluyor lan? Bu da gelmiş. <laughs> Oğlum ne oluyor aga? İki taraftan da sıkıştık. Buna tıklamasam olmaz. Tamam bu burada hala. Bu çıka. Tamam gitmiş. Güzel. Şimdi abi. Şunu bir açayım. Kapa. Şunu da kapa. Geldi Foxy. Bak Freddy burada abi. Aç abi burayı. Oo burada burada. Geldi hemen ya. Saat 2 lan. Güzel gidiyoruz ha. Dur bakayım. Burada kimse var mı? Freddy var. Aha geldi gitti. Tamam gitmiş. Aç abi burayı. Tamam. Foxy gelmiş. Burada kimse yok şu an. Kapatalım bence. Korkuyorum burayı. Freddy çok hızlı geliyor çünkü. Aç abi burayı da. Bak gelmiş Freddy, gördünüz mü? Şimdi. Lan korktum lan. Tamam orada kapalı zaten. Geldi geldi. Tamam burayı aç. Tamam iki yerde boş lan. Tamam çok fazla kameraya bakmayacağım. Saat 3. Kapat burayı. Şu tarafa bakayım. Tamam burada kimse yok. Tamam burada kimse yok aga. Geldi amına koyayım. Foxy de geldi. Bir git. Ay çık abi git ya. Oğlum gidin lan. İkisi de geldi amına koyayım. Oğlum tekte bitirsem var ya. Bekle aga. Foxy çok gelmeye başladı ama. Heh. Gidin aga ya.
Foxy. Bak Freddy geldi. Bu geldi yine. Kapat burayı. Tamam, burayı açalım. Aman basılmıyor ki şey. Tamam. Şimdi bu Freddy gelirse sıkıntı. Kapat abi burayı da. <laughs> Korkuyorum amına. Tamam. Oradan birisi geldi zaten. Tamam. Aa geldi bu da. Kapat abi. Oğlum az kaldı. Şarjım çok az lan. Dur şuraya bakacağım. Freddy burada ya. Tamam gitti. Şarjım yeter mi acaba? Dur. Burayı kapat abicim. Burası çok riskli. Full Foxy'ye bakacağım böyle. Full Foxy'ye bakacağım. Şarjım yeter mi? 15 şarjım kalmış lan. Burada mı? Burada değil. Korkuyorum lan. Ananı siki Foxy. Tamam. Kapat. Oğlum. 10 şarjım kaldı. Ay siktir ya. Aha bitiriyoruz galiba. Aha az kaldı lan. Hadi abi. Bitirdik lan. Yeah. Oğlum. İkinci denemede bitirdim lan. İkinci denemede bitirdim bu kadar kolay mı ya? Allah Allah ya. Oğlum ikinci denemede bitirdim oyunu ha. Ve arkadaşlar bunların 20-20'sini bitirdik. Abi dişlere bak, dişlere amına. Ve 20-20'sini bitirdik abi. Oğlum bu kadar kolay mıydı amına koyayım? Demek ki çok zor yapmamışlar. Yani güzel ha. Bu kadar zorlamadılar aslında da. İlk de bayağı böyle hızlı geldiler. Sonradan artık ne olduysa <laughs> yavaş mı geldiler? Bana mı öyle geldi anlamadım. Anlamadım. Ama bitirdik oyunu ha. Çok rahat bir şekilde. Neyse arkadaşlar. Bu oyunumuz da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.